Ey. Benim adım Gales bayım, ritimlere bağımlıyım. Farklı yol bir sert akım, ben meclisin de dışındayım. Dünyadan ışındayım, dönüp geri bakar mıyım, basar mıyım faka? Aga azarlayın daha bu da benim kulağa konserim. Dinleyicim iç sesim, dinler o da küfredip haberin yok senin. Dağ gibi liriklerim savaş çıkar stüdyomda. Elimde mikrofon olunca yüzleşirsin korkunla. Sen de bu okunla oyna dur lan o okulda. Bizim kara sokaklarda büyümezdi çocuklar. Hal bırakma öğrenci de sonuna dersin otur. Gir mezara sok götüne vermediğin o notu. Kahve sigara beat, bunlar açar algıları nasıl diye düşün sonra git desen de bonga asıl tonla fasıl. Benim kafam her gün nasıl yan yatan bu gemi batık yok ederdi kin ve de hatır ey. Kin ve de hatır bir deli eline geçirir koca satır. Sus ya da kaçın, kurtarmaz seni burada fakir edebiyatın. Ey kin ve de hatır bir deli eline geçirir koca satır. Sus ya da kaçın, kurtarmaz seni burada fakir edebiyatın. Önce bana bir dakika ver, bir dakika ver ki konuşsun. Ben de moda anlamadın, herkes için savaştayım. Sil borcumu pataklayıp çoğu kayıp ayıpladın. Öfkemi mi derin yok, ben ne olursa olsun ayaktayım. Çünkü bunu gerektirir, düşün çalış çabala. Gördüklerini kağıda aktar her geçen gün karala. Sizlerinki koyar mı, ben ölüydüm evvelinden. Ölmüş aile bireylerimin öpmekte elinden. Sıkıldım harbiden, kılım kırk yarıldı ortadan. Zaten sesim çıkmıyordu, gereksizdi tonlamam. Burada olan tonlamala sallanıyor bak kayık. Galesi üç roman, sizlere ise tek satır ey. Kin ve de hatır bir deli eline geçirir koca satır. Sus ya da kaçın, kurtarmaz seni burada fakir edebiyatın ey.